Peygamber miraca çıktı mı? Yani göğe yükseldi mi? Soru sorarak ayetler okuyacağım size. İsra seksen dokuzdan başlıyorum. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği verdik. Buna rağmen insanların çoğu yine de kafirlikte diretti. Yerden bizim için bir pınar fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız dediler. Fışkırttı mı? Veya senin hurma ve üzüm bağlarından bir bahçen olmalı. Hurma ve üzüm bağlarından bir bahçesi oldu mu? Ve aralarından gürül gürül nehirler akıtmalısın. Aralarından gürül gürül nehirler akıttı mı? Veya iddia ettiğin gibi göğü paramparça edip üzerimize yıkmalısın. Göğü paramparça edip üzerlerine yıktı mı? Veya Allah'ı ve melekleri karşımıza çıkarmalısın. Allah'ı ve melekleri karşılarına çıkardı mı? Veya altından bir evin olmalı. Altından bir evi oldu mu? Ya da göğe yükselmelisin. Göğe yükseldi mi? Tekrar soruyorum, göğe yükseldi mi? Çıksan dahi bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe senin yükselişine asla inanmayız. De ki benim Rabbim noksanlıklardan arıdır. Ben bir beşer ve Resul'den başka bir şey miyim ki? Yani diyor ki ben bunları nasıl yapayım bu istediklerinizi? Ben bir beşer ve Resul'den başka bir şey miyim? Ben nasıl göğe yükseleyim? Ben nasıl göğe yükselip size oradan bir kitap getireyim? Benim nasıl altından bir evim olsun? Ben nasıl göğü paramparça edip de üzerinize yıkayım? Ben nasıl yerden bir pınar fışkırtayım? İnsanlara doğru yolu ileten rehber gelince onları iman etmekten alıkoyan şey Allah ölümlü bir beşeri mi Resul gönderdi şeklindeki anlayışlarıdır. Akledin.